Uzaylılar, insanlar tarafından var olduğuna inanılan fakat henüz kesin bir kanıtı bulunmayan varlıklardır. Uzaylılar genellikle farklı gezegenlerden geldikleri ve insanlardan farklı fiziksel özelliklere sahip oldukları düşünülmektedir. Popüler kültürde genellikle yeşil tenli, uzun kollu ve büyük başlı olarak tasvir edilen uzaylılar, bazen dostça, bazen de düşmanca olarak insanlarla etkileşime geçtikleri öykülerde yer almaktadırlar. Uzaylıların varlığına dair birçok iddia ve görgü tanıklığı bulunmaktadır. Bazı insanlar U F O, tanımlanamayan uçan nesne, gözlemleri yapmış ve bu nesnelerin uzaylılar tarafından kontrol edildiğini iddia etmişlerdir. Ayrıca bazı kişiler de uzaylılarla karşılaştıklarını ve onlarla iletişim kurduklarını iddia etmişlerdir. Ancak bu iddialar genellikle bilimsel olarak kanıtlanamamış ve spekülasyonlarla sınırlı kalmıştır. Uzaylılar hakkında yapılan araştırmalar ve spekülasyonlar, insanlığın evren dışı yaşam formlarıyla olan ilgisini ve merakını yansıtmaktadır. Bilim insanları, uzayda başka yaşam formlarının olup olmadığını araştırmak için çeşitli gözlemler ve araştırmalar yapmaktadırlar. Ancak henüz kesin ve somut bir kanıt bulunamamıştır. Uzaylılar konusu, bilim kurgu edebiyatından sinemaya, televizyondan video oyunlarına kadar birçok farklı alanda popüler bir konudur. İnsanların evren dışı varlıklarla ilgili hayal güçlerini ve korkularını yansıtan uzaylı hikayeleri genellikle insanların merakını ve heyecanını arttırmaktadır. Sonuç olarak, uzaylılar hakkında birçok spekülasyon ve iddia bulunmasına rağmen henüz kesin ve somut bir kanıt bulunmamaktadır. Uzaylılar konusu, insanların evrenin sınırlarını ve yaşamın olası farklı formlarını keşfetme isteğini yansıtan bir konudur ve insanların merakını sürekli olarak canlı tutmaktadır.